Fakat isim aynı. Değerli. Markayı değerli yapan marka. Kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Türkiye. Safir V I P, biraz önce de söylediğim gibi yeni bir yolculuğun ilk ürünü. Arkadan peş peşe bana verilen bilgiye göre Mehmet Bey ve Dinçer Bey biraz sonra zaten daha detaylı anlatacak diye biliyorum. Peş peşe yeni ürünler gelecek. Bu yeni dönem, yeni yolculukta Türk mühendislerinin emeği, Türk tasarımcılarının emeği, Temsa'nın kendi birikimi ve know-how'ıyla başarılı, başarılı ürünlerini arka arkaya göreceğiz. Tabii Temsa sadece yurt içinde değil, bizim için gurur verici olan Temsa markasını uluslararası arenada da Sabancı markasını başarıyla taşıyor. Ürünlerini altmış dört ülkeye ihraç ediyor.
Yine e, iki bin on üçten iki bin on dörde geçerken e, pazar payı e, ikinci kartel yani Haziran ayında e, yeni Opal'in midibus'ımızı lansmanını yapacağız.
Şey, bakabilir miyiz efendim karşıya?
Efendim şöyle.